Merhabalar, ben Mesutcan Kütüklü. Bugün işletim sistemleri projemizde Windows Server'ın ikinci videosunu çekiyorum. Bu videoda Windows Server'da CMD ekranında 30 adet kod göstereceğim. Nasıl kullanıldığı ve ne işe yaradığını göstereceğim. CMD'yi açıyorum. Şu ekranı kapatayım. En başta basit olarak system info yazıyoruz. Ve bize burada sistemimiz hakkında tüm bilgileri çıkartıyor. Gördüğünüz gibi sistemimizin ne olduğunu, ID'mizi, host name'imizi, BIOS versiyonumuzu, internet kartımızı, her şeyi çıkartıyor. Bir ipconfig yazalım hemen. Bizim ağ adaptörlerimizi, sunucumuzun ağ yapılandırmasının konumunu gösteriyor. Gene ipconfig /all yapıyoruz ve burada gene her şeyimizi gösteriyor. Windows IP'sini ve Ethernet adaptörünü bize gösteriyor. Bir ipconfig'imiz daha var. /flush DNS yazıyoruz. Ve burada bize bilgi verdi. DNS'imiz başarılı oldu. Şimdi bu kodu kullandık. Bunun üstüne bir kod daha kullanacağız. IPv4 show config diyoruz. Bizim bu kodumuz <clears throat> tüm ağ adaptörlerinin IPv4 yapılandırmasını listeliyor. Burada gördüğünüz gibi her şeyi gösterdi. Burada bir diğer kodumuz var şimdi. <clears throat> Yine güvenlik duvarının portlarını, profillerini gösteriyor. <clears throat> Böyle yazdığımızda tüm ağ profillerini gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Burada netstat -un yazdığımızda sunucuda dinlenen portları gösteriyor burada. Gördüğünüz gibi. Buradan task list yazıyoruz ve görev yöneticisini açıyor gibi bir şey. Burada çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Hangi sistemlerin çalıştığını da gösteriyor. Şimdi başka bir kod deneyelim. Hemen kodumuzu yazalım.
Task kill yazıyoruz. Slash pid burada küçüktür büyüktür işaretin içinde yazıp F yazıyoruz. Pardon. Kodu yazdık ve buradan <clears throat> hangisini yazalım? DLL host.exe yazıyorum. Bulunamadı dedi. Neyse, bu kodu kullanmayayım. Şu anda nasıl olduğunu bilmiyorum. Sc query yazıyoruz. Burada <clears throat> tüm sistemlerin durumunu görüntülüyor. Burada tüm sistemleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir yukarı şey yaptı. Hemen girdik. Sc start yazdık. Burada duran bir tane bulalım. Service name VDI system host, VDI system host yazıyoruz. VDI system host yazdık ve çalıştırdı. VDI system host'ta. <clears throat> Şimdi birkaç kodumuz var ama bunları çalıştırırsak aynı şeyin sc stop'u da var. Böyle VDI system host yazalım. Ve gene durduğunu gösteriyor burada. Az önce yanlış kullanmışım. Şunları girmeyeceğim. Bu sistemi başlat dedim. Başarıyla başlatıldı dedi. Stop dedim. Daha başlatılmadı dedi. Şimdi şöyle bir kodumuz var ama bunları kullanmayacağım. Eksi S T 0 yazdığımızda sunucuyu kapatıyor ama şu an kullanırsam sunucum gidecek ve aynı şekilde slash r slash t 0 yazdığımda direkt sunucuyu yeniden başlatıyor. Bu kodları kullanmıyorum çünkü kullandığımda makinem kapanır. Gerek yok böyle bir şey kullanmaya. Sfc scan now kullandım. Şu an tarama yapılıyor. Taramayı başlattı. Bu sistem dosyalarını tarıyor. Virüslü olan ya da bozuk olan dosyaları çıkartıp bize gösteriyor. <clears throat> Biraz bekleyelim.
Evet, tarama başarılı tamamlandı ve ekranımız geldi. Bir iki dakika sürüyor zaten. Kısa bir şey yani. Ve burada disk slash online yazıyoruz. Slash clean up eksi de tire işareti koyuyoruz. Pardon. Clean up slash image slash restore health yazıyoruz. Yanlış yazdık. Restore health yazdım ve burada bize Windows'un ekranını yeniliyor. Şu anda gözükmedi tabi videoda. Get Mac var. Get Mac'te sunucunun sanal MAC adresini görüyoruz. Whoami var. Mevcut kullanıcının adını gösteriyor. <clears throat> Net user var. Bu tüm kullanıcıların adını ve yetkilerini gösteriyor. Yeni kullanıcı oluşturmak istiyorsak net user kullanıcı adı şifre gireceğiz. Burada girelim hemen. Mesut diyelim. Şifre olarak Mesut 1 at. <clears throat> Burada bunu pardon, slash at yazacağız sonuna ve burada kurulmadı çünkü minimum şeye uzak diyor. Neyse, şu an kurmaya gerek yok. Sadece böyle kuruluyor. 8 harfli olması lazım. Net local group administrator var. Slash bunu kullanabiliriz ama neyse, kullanalım gene de. Net local group administrators var. Buraya da kullanıcı adı giriyoruz. Ben şu an oluşturmadım ama oluşturduktan sonra böyle admin yetkisi verebiliyorum bu şekilde. Net share yazalım. Burada sunucuda paylaşılan dosyaları gösteriyor bize. Şu an bir dosya olmadığı için zaten çok bir şey gösteremez yani tabii ki de. Bir komut daha var netshare ile alakalı. Burada dosya adını giriyoruz. Mesela atıyorum dosya adı Ahmet diyelim. Sonra slash delete yazdığımızda dosyayı siliyor ama tam şu anda o dosya olmadığı için bize kullandırtmıyor. <clears throat> Şöyle bir kodumuz daha var.
Info drives var. Bu tüm sürücüleri güncelliyor. Pardon. Gösteriyor bize. Part yazdığımızda disk yönetimi için kullanılan güçlü bir komut satırı aracı bu. Burada bize versiyonu falan her şeyi gösteriyor ve hangi bilgisayarda olduğunu gösteriyor. <clears throat> Burada diskpart'ın içine girdiğimizde hemen yazalım. Vmic logical disk get name. Burada bize hangisini kullanmak istiyorsun diyor. Yani hangi kodu, bundan diskpart'tan çıkmamız lazım. Yeniden CMD ekranını açıyorum. Ve az önceki kodu gene giriyorum. Get name free space slash size ve dosyaları gösterdi ve boş alanı gösteriyor bize. Kullanacak bir düz ck disk var. Bundan hemen kullanalım. Slash f. Bu hatalara karşı tarıyor. Buradan no diyorum ben çünkü bilgisayarı yeniden başlatıyor. Bundan sonra bu kodu kullanmaya gerek yok. Gpupdate slash force GPU ayarını direkt <clears throat> manuel olarak güncelliyor. Güncellemesini bekleyelim. Tamamdır. Güncelleme tamamlandı. Nslookup alan adı diyor ama şu an lookup burada alan adımız olmadığı için bize gösteriyor. Ve PowerShell server uncom diyor. Hemen bir daha başlatalım CMD'yi. Son kodumuz kaldı zaten, bir kod. PowerShell o da.
PowerShell'i başlat dedim. Ve başka improvements'lar lazım diyor. Yani bu kodu kullanmak bu kadar. 30 tane kısa kod gösterdim. Daha detaylı gösterilebilir tabii ki de ama ben çok kullanmayacağım için çok uğraşmadım üstünde. Videomuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.